Abin seni bulacak.
Eşref Rüya yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Eşref Rüya çok kaliteli dizi. Kesinlikle erken final yapmasın, çok sevdik diyenler. Beğeni tuşuna basın, sayımızı gücümüzü gösterelim. Eşref'in yıllardır aradığı hayatının dönüm noktası Rüya yani. Başında ama bilmiyor. Eşref Nisan çok yaralı bir çift. Nisan da küçük yaştan beri ne acılar çekmiş, neler yaşamış. Biraz da onun hayatını kendinden dinlemek isterim. Aralarında bir savaş olacak belli ama birbirlerine de iyi gelsinler. Ne acı bir hikayeleri var. Eşref Rüya dizisinin hikayesi gitgide daha da iyi olacak, her bölüm daha da hayran kalacağız. Eşref'in tüm karakter özelliklerini izledik ve onu anladık. Dizide işlenmesi en zor konu başrolün işlenmesi, çok güzel işleniyor, böyle devam. Eşref Rüya reytingleri nasıl, dizi tuttu mu? Arkadaşlar, reytingler şu anda o kadar iyi değil, 3 veya 4 reyting alıyor. Verilere göre çoğu kişi Eşref Rüya'yı sosyal medyadan izliyor. Dizinin devam edebilmesi için televizyon reytingleri çok önemli. Umarım sosyal medyadan takip edenler, izleyenler televizyondan bakmaya başlarlar. Eşref Rüya hakkında doğru haberler almak istiyorsanız bence kanalımıza abone olmalısınız. Gördüğüm kadarıyla hala abone değilsiniz, bence olmalısınız. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Deneyim farkı göreceksiniz. Şimdilik Eşref Rüya analiz anlatım videom buraya kadardı. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.